Sindirim kanalının değerlendirmesinde kullandığımız endoskopik yöntemler gastroskopi ve kolonoskopi olarak sınıflandırılabilir. Gastroskopi dediğimiz üst taraftan ağız yoluyla yapılan işlemdir. Kolonoskopi ise alt taraftan yapılan, anal yoldan yapılan endoskopik işlemdir. Bu işlemler sindirim kanalının değerlendirilmesinde kullandığımız bu yöntemler sadece hastalıkların tanınmasında, şikayetlerin ortaya konmasında değil ama aynı zamanda ileride ortaya çıkacak ciddi hastalıkların kanser gibi tanınmasında ve bunların tedavisinde de kullanılabilen yöntemlerdir. Bu nedenle endoskopik işlemler mutlaka şikayeti olan hastalar, yakınlarında kanser ve ciddi mide bağırsak sorunu olanlar ve belli bir yaşın ki bugün için ortalama kırk beş ila elli yaş üzerindeki hastalara mutlaka yapılmalıdır. Endoskopik işlemlerden gastroskopi sadece açlık, e, hazırlık için yeterliyken kolonoskopik işlemde bağırsak temizlenmesi de gerekmektedir. Bu amaçla hem diyet hem de bağırsakları boşaltıcı ilaç kullanılmalıdır.